Bas gaza, bas gaza. Semih yapacaksın bu güce. Güce ne ya? Ya, vaça vaça. Ey, ey, şey, mina mina. İyi, üç saniye. Em, üç saniye yeter de artar şu anlık. Gel buraya. Vaça, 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 vaça. Akedo çekeceğim de çekemiyorum. yedi saniyem. Çok değerli. Bas gaza. Hı, hı. Hayır, yine mi ya? Abi birkaç saniye duracağım. Çok değil. Watcha! Watch! Öldüm. Neyse be, en azından on saniye. Burada durarsanız bir de elli para veriyor. Çok veriyor yani. Oo, Akido. İyi çekiyorum. Akido. Bura benim kısmım. Osmanlı torunu pes etmez de pes etmez de. Ay, ama uçtum. <laughs> on sekiz. Bir tane vurmalık canım var. Stormy. Vurdum. Stormy'ye. Hadi bir tanecik canım var. Evet, ikimiz de öldük. Ama iyi, iyi dayandık. yirmi saniye. Şu an çok çekişmeli anlar. Çok çekişmeli anlar. Adam beni döndürerek uçurdu be. İyi iyi. Uy, çok kötü düştüm be. Çok kötü düştüm. Vurdum. Hayır. on beş para aldım. Ha ha. Easy peasy. Çok easy. Yağmur bombalarına dikkat et. Easy peasy. Çok prensi. Ben buradayım abi de. Heh, ışıklar geldi be. Bombanın kafasına silah sıkıyorum. Patlattım. Sen niye? Sen hayırdır? Sen hayırdır duruyorsun öyle be? Puh. Uy! Çocuk hem öldü bir dirildi, ben bir de vurdum öyle. Gördünüz mü? Şurada bir tane. Ben de double öldü çocuk. Ha şuydu. Roblox King sen miydin? Ama en az Roblox King çocuk bir bombayla bir de benle öldü. <laughs> Bak benim elimde ne var? Benim bir silahım var. Kafana sıkabilirim. Üç ikili combo yap. Üçlü combo yapacaktım be. O kıza değmedi. Kırık pencereleri olalım. Para veriyor size. He, para vermiyor, para vermiyor. bir lira bir lira veriyor en azından. Be! Böyle bir şey girmek ister miydiniz? Her küçük kırık, kırık camı tamir edin bir lira. Ben girerdim. Rahat.
Ama denizin altı değil, böyle büyük bir yerin yani, su geçirmez. Çok ben direkt girerim abi çünkü çok iyi. Her ay her ay beş çarpı otuz. Benim çarpım tablosu, benim çarpım sıfır olduğu için yani o çok kötü bildiğim için matematik. Siz yorumlara yazın. otuz çarpı beş kırk beş. Şaka şaka. beş. Aa! beş çarpı beş yirmi beş ise. Aa, burada biri var. Sen hayırdır oğlum bizi izliyorsun lan? Arkadaşlar sonumuz geliyordu. Sonumuz geliyor. Bari bir tanecik daha pencere yapayım çünkü tam para olacak. Bari bir para. Para içinde yaptım, yapmadığım şey kalmadı. Hayır. Hayır. Şurası daha yap. Hayır. Geliyor. Yanındakini sıktım, öldürdüm. Ben de orada. Am nam nam nam. Aga be, ucundan dönmüşüz. Düşme mi? Aa, bu yeni oyun. Vallahi yeni oyun, ben bilmiyorum. Ha, çark. Çark. Seni gidip park. Çark. Ben gidemem park. <laughs> Evet, herkesin içinden geçiyorum ki direkt kazanayım oyunu. <laughs> İzliyorlar onlar da bizi camdan, karşıdan, şuradan. Abi camdaki adamı vurdum. Benden professional keskin nişancı olur. E abi ben kıza, kıza mı dokunuyorum? Gittiğim yer bir yere benzemiyor. İyi, üç dört kişiyiz. Hızlanın, hızlanın yoksa zor olacaksınız. Şurası abi, şurası. Net burası zaten. E abi ben burayı mı diyorum sana? Silah. Oo, vurdum. Easy. Easy bazy. Oy, ne oldu? Sen de gittin. Ben bunu vurmak istemiyorum çünkü zaten düşer bu. Oh tamam. Yeter ki ben de Survivor'ların içinde olayım. Üste çıkarım. Üste çıkarım. Üste çıkarım kariyerde. YouTube'da inşallah çıkacağım böyle. Bir milyon aboneyle böyle çıkacağım. Bir milyon abone olduğum bu, bu zirveye çıkacağım. Yani şu an sekiz aboneyim. sekiz abone olduğum için sadece bir basamak çıkacağım. on abone olursanız bir basamak çıkacağım. on beş çıkamadım. Evet, çıkamıyorum zaten. sekiz abonelik basamak yok. beş abonelik basamak geçildi. on geçilmedi. yirmi geçilmedi. elli geçilmedi. yüz geçilmedi. bir bin geçilmedi. elli bin geçilmedi. bir yok bir yüz bin geçilmedi. elli beş yüz bin geçilmedi. bir milyon geçilmedi.
Ben sizin içinizden geçeceğim biliyorsunuz değil mi böyle taktikle? <laughs> Böyle o. <laughs> Küpten kaçın. Kaçın sizi parçalamaya ka- Yuh, küp insana vurduğunda ölürüm ya. Allah Allah. Hadi onu öldüreydim. Dur ben küpe yardım edeyim, öldüreyim. <laughs> E sen hacker'sın. Hacker'sın. Evet hacker'sın. Hacker. Peki hacker. Demin küp ona dokundu ölmedi. Ya kardeşim gelir misin gel. Ya sıkamıyorum de, bir de bir, bir, önceki oyunda da keskin nişancıyım dedim. Niçk. Senin niçkilerim. Nikleyemiyorum. Nikleyemiyorum. Aa ona kaçıyorum. Küp, lüp mü? Lüp, küp, lüp. Hadi sana yardım ediyorum. Uy ucundan. İki kişi kazandı. Yo tek kişi kazandı. Ben kazandım. <laughs> İşte V S'ler kazanır. Kötü hava. Şimşek çıkacak. Basan da benim. Benim sayemde. Sen hayırdır koyunları toplayıp duruyorsun? Hayırdır sen? Neyse. Niki ne yapıyorsun Kitty? Heykelimin arkasından çık. Benim bu. Bu benim heykel. Şaka şaka. Hop. Şaka mı? Önünüzde duran koca heykel. Ben de diyorum ki şaka, bu benim heykel değil. Ne yaparsınız lan? Ana çocuğun ayağı yak sakat kalmış la. Hemen. Çocuk havadayken öldürdüm. Aduket çektim. Uy trilyonlarca. <laughs> Ben niye canavarlaştım ya? Sone'ye git, evet Sone. Easy peasy easy. Ben böyle uçursa giderim ki. Uh, ucunda. Aga be, kız için üzüldüm. Son saniye çünkü düştü. Oo, herkes düşüyor. Hayırlı olsun. Herkes düşüyor çünkü. Ay ya ne bir noob, nasıl bir noobsunuz? Oyun bir de yolu gösteriyor basbaya. Dünyanın en noob insanlarısınız. Yemin ediyorum bir Roblox adamsın. Roblox King. Roblox. Sen kral mısın? Sen bir dakika. Sen kral mısın? Ben seni indireceğim. Ra- İndirmek istiyorum çünkü. Sen kral mısın? Gel buraya. Dur. Göreceksin kim var ya, şu an kılıcım olsun kafa gözü almıştım. Sen misin kral ha? Allah'tır kral Allah. Sen kral değilsin. Öl. Sen Allah mısın kralım ben diyorsun ha? Sen her doğduğunda öldüreceğim seni böyle. Ya öyle olur. Allah bizim kralımız. Kimse onun emrini alamaz. Anladın mı beni? Kingciğim. Çık serverdan yoksa ben seni daha beter yaparım.
Ne oldu? Kaçamıyor mu? Kaçamadı. Kaçamadı ki. Ben böyle kaçırmam adamı işte. Ya ne oldu? King player mısın? Roblox'un kralı mısın? Sen Roblox kralı olamazsın ki. Senin tipin bile bir tipe benziyor. Öyle olur. Kaçamıyorsun da. Arkadaşlar koşun. Kıza karşı şey pratiğimiz var. Öyle diyorum bir de kızı indiriyor. Öyle diyorum değil mi? İnavaca dokuyor. İnavaca dokuyor. Aşırı hız yapmayın yoksa bedeli benim gibi olur. <laughs> Bir de düşüyorum değil mi? Hayır, hayır. İnavaca dokuyor. İna... Abi bu nasıl bir koordinat ya?